Klavye yoluyla alınan 3 sayının en büyüğünü bulan bir program yapacağım. Ne new? Evet. Sayı 1 eşittir input parantez içerisinde tırnak işareti. Lütfen birinci sayıyı giriniz. İki nokta üst üste boşluk bırakıyorum. Tırnak işareti, parantezimi kapıyorum, noktalı virgül. Sayı 2, sayı 2 eşittir input parantez aç, tırnak işareti. Lütfen ikinci sayıyı giriniz. Giriniz. İki nokta üst üste boşluk bırakıyorum. Şurayı unutmuşum, şuraya yazmayı. Sayıyı giriniz. Tırnak işaretini kapıyorum. Parantezimi kapıyorum. Noktalı virgül. Sayı 3 eşittir input parantezi açtım. Lütfen üçüncü sayıyı giriniz. İki nokta üst üste boşluk bırakıyorum. Tırnak işareti, parantezi kapıyorum. Noktalı virgül. Şimdi en büyük sayımız sayı 1 olsun. Öyle farz ediyorum şimdilik. Noktalı virgülü koydum. Eğer if sayı 2 büyüktür en büyük dediğimiz sayıdan, sayı 2 daha büyükse o zaman bizim en büyük sayımız sayı 2'ye eşit olur. Noktalı virgül ve end. Ama eğer sayı 3 en büyük dediğimiz sayıdan daha büyükse o zaman bizim en büyük sayımız sayı 3 olur. Noktalı virgül ve end. Yani fprintf bilgi çıkış komutumuz. Printf parantez aç, tırnak işareti, girilen 3 sayının en büyüğü 2 nokta üst üste yüzde G ters slash n tırnak işaretini kapa virgül formülümüz bulmak istediğimiz sonuç en büyük değişkenine atandığı için en büyük yazıyoruz. Noktalı virgül. Evet, şimdi bu uygulamanın çözümünde kullanılan algoritma bir öncekinden farklı olarak sayılar arasında küçüklük yerine büyüklük ilişkisi kurulmuş. Yani tek fark budur. Şimdi çalıştırabiliriz programımızı. Masa üstüne kaydediyorum. Evet, lütfen birinci sayı giriniz. 4 diyelim. Enter. 2 diyorum. Enter. 29 diyorum. Enter. Evet. Girilen 3 sayının en büyüğü 29'dur. Tekrar çalıştırıyorum. 1 diyelim. Enter. 2 diyelim. Yine 1 diyelim. Evet, girilen 3 sayının en büyüğü 2'ymiş.